Herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde logaritmaya başlıyoruz. Üstel fonksiyon ve logaritma fonksiyonu arkadaşlar bu dersimizde inceleyeceğiz. Açıklamalar kısmında PDF linki var. Oradan PDF'i indirebilir ve arkadaşlar PDF'i açıp sorulara baktıktan sonra istediğiniz sorunun çözümünü izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, üstel fonksiyon dediğimizde tabanı yani a arkadaşlar pozitif reel sayı olan ancak birden farklı pozitif reel sayı olan fx eşittir a üzeri x şeklindeki fonksiyon arkadaşlar üstel fonksiyon diyoruz. Bakın tekrar söylüyorum, taban kesinlikle 1 olmayacak, pozitif bir reel sayı olacak. Şimdi nüfus artışının, bileşik faizin, radyoaktif bozunun miktarının, yeni çıkan bir ürünü kullananların sayısının ve bir söylentinin yayıldığı kişi sayısının hesaplanması gibi birçok gerçek hayat probleminin modellenmesinde arkadaşlar üstel fonksiyonlara ihtiyaç duyulur. Zaten bunlarla ilgili örnekleri arkadaşlar ileriki videolarda çözeceğiz. Evet arkadaşlar, soruda aşağıdaki ifadelerin üstel fonksiyon olup olmadığını inceleyiniz demiş. Hemen bakalım arkadaşlar. Fx eşittir pi üzeri x. Taban arkadaşlar yani pi birden farklı bir pozitif reel sayı mı? Taban arkadaşlar 1 değil ve bu pozitif bir reel sayıdır arkadaşlar. Pi'nin yaklaşık değerini hatırlayın, 3,14 değil mi arkadaşlar? O yüzden bu pozitif bir reel sayıdır, birden farklı ve değişkenimiz de kuvvetli olduğu için bu arkadaşlar üstel fonksiyondur. Diğerine baktığımızda x arkadaşlar tabanda bakın 3x üzeri eksi 5 var orada. X nerede? Tabanda kuvvetli olması gerekiyordu. O yüzden bu üstel fonksiyon olmaz. Diğerine baktığımızda 2 bölü 3 üzeri eksi x. Tabanımız 2 bölü 3. Veya isterseniz bunu 3 bölü 2 üzeri x olarak da ifade edebilirsiniz. Fark etmez. Tabanımız arkadaşlar birden farklı pozitif bir reel sayı mı? Evet. Tabanımız birden farklı bir pozitif reel sayı olduğundan dolayı arkadaşlar değişkenimizde kuvvetle dikkat ettiğiniz gibi bu bir üstel fonksiyondur arkadaşlar. Diğerine baktığımızda değişkenimizin x olduğunu buradan görebilirsiniz. T'nin içinde x görüyorsunuz. Değişkenimiz x ancak karşıda x değişkeni yok. Bu arkadaşlar üstel fonksiyon değildir. Evet arkadaşlar, n pozitif tam sayı olmak üzere fx fonksiyonu üstel fonksiyon olarak burada verilmiş arkadaşlar. F1'den fn'e kadar değerlerin çarpımı 27 üzeri 3n'e eşitmiş. Buradan n değeri bizden isteniyor. Şimdi arkadaşlar f1'e baktığımız zaman x yerine 1 yazıyorum. O da 3 üzeri 3 yapıyor. 2 yazdığımda 3 üzeri 4, 3 yazdığımda 3 üzeri 5. Bu şekilde arkadaşlar n yazdığımda 3 üzeri n artı 2 yapıyor. Karşı tarafta 27'yi 3 üzeri 3 olarak yazarsak 3 üzeri ne yapacaktır o da? 9n olacaktır. Şimdi burada tabanların aynı olduğunu görüyorsunuz. Çarpma işleminde ne yapacağız arkadaşlar? Kuvvetleri toplayacağız. Hemen toplayalım. 3'ün üstünde 3 artı 4 artı 5 diye devam ediyorum. N artı 2'ye kadar. Şimdi bu kuvvetleri toplayalım. Birden n'e kadar olan arkadaşlar doğal sayının toplamını bir hatırlayalım. Neydi? N çarpı n artı 1 bölü 2 değil miydi? Şöyle yazalım. Biz de burada birden başlıyormuş gibi düşünürsek ne olacaktır? Son terim n artı 2. Bir fazlası n artı 3. Bunları çarpıp 2'ye böldüğümüzde birden n artı 2'ye kadar olanları toplayacağız. Ancak orada 1 ve 2 yok. Ne yapmamız lazım? Onların toplamı, yani 1 ile 2'nin toplamı 3 yapıyor. 3'ü bu toplamdan çıkarmamız gerekiyor. Kuvvetimiz bu. Bu kuvvet karşıdaki kuvvete yani 9n'e eşit olacak arkadaşlar. Bu denklemi çözelim ve n'i bulalım arkadaşlar. Şu çarpma işlemi yaptığımızda n kare artı 5n geliyor artı 6. Bir de payda işleyelim arkadaşlar. Eksi 6 eşittir 18n diyorum. Ve buradan eksi 6 ile artı 6 birbirini götürüyor. N kare eksi 13n eşittir 0 geliyor. N parantezini aldığımızda n eksi 13 olur. N buradan bir 0 bir de 13 gelir. Pozitif tam sayı olduğundan dolayı n arkadaşlar 13'tür. Evet arkadaşlar, soruda fx 3 üzeri x olarak veriliyor. Fx artı 5'in fx eksi 5 türünden değeri bizden istenmiş arkadaşlar. Şimdi biz fx artı 5'i arkadaşlar fx eksi 5'i oranladığımızda, yani fx artı 5 ne eşit arkadaşlar? X yerine x artı 5 yazarsanız 3 üzeri x artı 5'tir. Fx eksi 5 ne eşit? O da 3 üzeri x eksi 5 olur. X yerine x eksi 5 yazdığımızda. Bunu arkadaşlar düzenlersek zaten bölme işlemi ve tabanlar aynı. Ne yapıyoruz? Kuvvetleri çıkarıyoruz. Yani üsttekinden x artı 5'ten alttaki kuvveti çıkaralım. O da eksi x artı 5 olacaktır ve burada x'ler gidecek. Yani fx artı 5'in arkadaşlar fx eksi 5'e oranı 3 üzeri 10 geliyor. Şimdi burada içler dışlar çarpımı yapalım. F x artı 5 arkadaşlar ne eşit oluyor? 3 üzeri 10 çarpı f x eksi 5. Yani aranan cevap zaten bu. Bizden istenen neydi? F x artı 5'in f x eksi 5 türünden değeri, o da 3 üzeri 10 çarpı arkadaşlar f x eksi 5 olur. Evet arkadaşlar, soruda fx artı y fx çarpı fy olarak veriliyor. F3 verilmiş, f5 isteniyor. Şimdi biz bu fonksiyonu gördüğümüzde arkadaşlar fonksiyonun yani fx'in üstel fonksiyonu olduğunu anlamamız lazım. Fx burada a üzeri x şeklinde bir fonksiyondur.
Hemen neden olduğunu da göstereyim isterseniz. Fx buysa arkadaşlar fy ne oluyor o zaman? A üzeri y olmaz mı? Fx artı y ne olur? O da a üzeri x artı y olur. Bu sefer x yerine x artı y yazdığınızda. Şimdi fx artı y o zaman fx ile fy'nin çarpımı olabilir mi? Hemen ona bakalım. Fx artı y arkadaşlar a üzeri x artı y olur. Fx a üzeri x'ti. Fy de a üzeri y'di. Zaten çarptığımızda bu eşitliğin sağlandığını çok rahat görebiliyoruz arkadaşlar. Demek ki fonksiyonumuz yani fx üstel fonksiyonu oluyor a üzeri x şeklinde. Şimdi f3'e baktığımızda arkadaşlar f3'ün 81 olduğu bize verilmiş. Yani f3 ne oluyor burada? A üzeri 3 olmuyor mu? 81. 81'de ne eşit arkadaşlar? 3 üzeri 4'e. Ve biz buradan a'yı yalnız bırakalım. Her iki tarafın 1 bölü 3. kuvvetini aldığınızda arkadaşlar a'nın kuvvetindeki 3 gidecektir. Ve a eşittir 3 üzeri 4 bölü 3 olacaktır. Şimdi bizden f5 isteniyor. F5 de a üzeri 5. Hemen geliyoruz a yerine 3 üzeri 4 bölü 3'ü yazıyoruz. Üzeri 5. Ve buradan f5 arkadaşlar 3 üzeri 20 bölü 3 şeklinde bir değer olarak buluyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi de üstel fonksiyonun grafiğini inceleyelim. Eğer tabanımız a arkadaşlar birden büyük ise fonksiyonumuz artan fonksiyon, 0 ile 1 arasındaysa fonksiyonumuz azalan fonksiyondur. Örneklerle bunu güzelce pekiştirelim şimdi. Evet arkadaşlar, fx eşittir 5 üzeri x fonksiyonu değişimini inceleyip grafiğini çizelim. Şimdi x arkadaşlar değerler vererek y değerlerini bulalım. Yani birkaç nokta bulalım. Bunları birleştirdiğimizde zaten fonksiyon grafiğini de çizmiş olacağız. Eksi 1 için arkadaşlar 5 üzeri eksi 1 ne eşit olacak? 1 bölü 5'e. 0'da 5 üzeri 0 1'e. 1'de arkadaşlar 5 üzeri 1 de 5'e eşit olacak. Ve burada x değerinin arttıkça y değerinin de arttığını göreceğiz arkadaşlar. Bu şekilde. Fazla nokta bulmaya gerek yok arkadaşlar. Şimdi fonksiyonumuz artan. Tabanımız zaten 1'den büyük. Burada tabanımız a arkadaşlar 5'e eşit. 1'den büyük olduğu için artan bir fonksiyon olacak. Ve şu şekilde arkadaşlar grafiği çizelim. 0'da 1 değerini aldığını görelim. Eksi 1'de arkadaşlar 1 bölü 5 değerini, 1'de de 5 değerini aldığını şöyle bilelim. Ve fonksiyonumuz arkadaşlar y eşittir 5 üzeri x fonksiyonun grafiği olduğunu da gösterelim. Evet arkadaşlar, burada 5 üzeri x eksi 1'in grafiği bizden isteniyor. 5 üzeri x'in grafiğini zaten çizmiştik. Ne yapacağız? Grafiği bir birim aşağıya öteleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle 5 üzeri x'i tekrar gösterelim. Şu şekilde arkadaşlar. 0'da 1'den geçiyordu hatırlarsanız. Şimdi grafiği bir birim aşağıya öteleyeceğiz. Eksi 1'in üstünde kalacak bu sefer arkadaşlar. Ve şu şekilde grafiği bir birim aşağıya ötelediğimizde 5 üzeri x eksi 1'in grafiğini arkadaşlar çizmiş olacağız.
Evet arkadaşlar, fx eşittir 1 bölü 3 üzeri x fonksiyonu değişimini inceleyip grafiği çizelim. Şimdi x arkadaşlar eksi 1 değerini verdiğimizde y'nin 3 olduğunu, 0 değerini verdiğimizde 1, 1 değerini verdiğimizde 1 bölü 3 olduğunu görebiliriz. Yani x değerini artırdıkça y değerlerinin azaldığını, yani fonksiyonda buradan azalan bir fonksiyon olduğunu anlayabiliriz. Zaten ne demiştik? Tabanımız arkadaşlar a 0 ile 1 arasındaysa fonksiyon azalan demiştik. Zaten bu da 0 ile 1 arasında 1 bölü 3 arkadaşlar. Yani 1'den küçük ve buradan f azalan diyoruz. Ve azalan fonksiyonun grafiğini arkadaşlar, üstel fonksiyon grafiğini şu şekilde ifade etmiştik. 0'da 1, eksi 1'de burada 3 geliyor. 1'de de arkadaşlar 1 bölü 3 değerini alıyor. Ve bu şekilde y eşittir 1 bölü 3 üzeri x fonksiyon grafiğini çizmiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, üstel fonksiyonların grafiklerini incelediğimizde yine şu hatırlatmayı yapalım. A arkadaşlar, yani tabanımız birden büyük olduğunda üstel fonksiyon artan bir fonksiyon oluyordu. Tabanımız 0 ile 1 arasında ise azalan bir fonksiyon oluyordu. Şimdi arkadaşlar artan fonksiyonlarda, yani tabanımız birden büyük ise taban büyüdükçe arkadaşlar grafik y eksenine yaklaşır. Taban küçüldükçe grafik y ekseninden uzaklaşır. Azalan fonksiyonlarda, yani tabanımız arkadaşlar 0 ile 1 arasında ise taban büyüdükçe arkadaşlar grafik y ekseninden uzaklaşıyor. Küçüldükçe y eksenine yaklaşıyor. Evet arkadaşlar, soruda yukarıda grafiği verilen f, g, h üstel fonksiyonlarını aşağıdaki üstel fonksiyonlar ile eşleştiriniz demiş. Şimdi arkadaşlar grafikleri incelediğimde üstel fonksiyonların hepsinde azalan fonksiyon olduğunu görüyorum. Azalan fonksiyonlarda, yani azalan üstel fonksiyonlarda hatırlarsanız taban küçüldükçe arkadaşlar grafik y eksenine yaklaşıyordu. Hemen biz tabanları bir sıralayalım. Kim büyük kim küçük ona bakalım arkadaşlar. 0 tam 10'da 3, 3 bölü 10. Diğeri 2 bölü 5. Biz bunu arkadaşlar 2 ile genişletirsek olur 4 bölü 10. Diğeri 1 bölü 2. Onu da arkadaşlar 5 ile genişlettiğimizde 5 bölü 10 olur. Ve bu şekilde bir sıralama yapmış oluruz arkadaşlar. Burada tabanı en küçük olan 3 bölü 10, yani 0 tam 10'da 3 arkadaşlar en yakın olan H'a. Diğeri G ortadaki oluyor zaten. En uzak olan F de arkadaşlar. Burada tabanı en büyük olan, yani 5 bölü 10 olan oluyor. O da arkadaşlar F oluyor. Evet arkadaşlar, soruda A ve B birer pozitif gerçek sayı olmak üzere fx ve gx biçiminde verilen f ve g fonksiyonları 1 ile sonsuz aralığında fx küçüktür gx eşitsizliğini sağlamaktadır diyor. Buna göre ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar Burada elimizde iki tane fonksiyonumuz var. Bu fonksiyonlar nerede kesişiyor? Önce onu bulmak lazım. Yani fx'i gx'e eşitleyerek ortak çözüm yaparak arkadaşlar x'i bir bulalım. Burada b çarpı a üzeri x eşittir a çarpı b üzeri x dediğimde x eşittir 1 için bu iki ifade birbirine eşit olur. Yani demek ki bu iki fonksiyon bir de kesişiyorlar. Şimdi arkadaşlar bu iki fonksiyon artan olabilir. Veya bu fonksiyonlardan biri artan biri azalan olabilir. Veya arkadaşlar her ikisi de azalıyor olabilir, değil mi? O yüzden fonksiyonları şöyle gösterelim. X de artan olsun şu şekilde. Ve bir de kesişsinler. Biri artan biri azalan olsun arkadaşlar. Şu şekilde. Ve yine bir de kesişsinler. Ve ikisi de azalan olsun. Onu da şöyle gösterelim. Yine bir de kesişsinler. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz 1'in sağında burada ne diyor? Bakın 1 ile sonsuz aralığında gx fx'ten daha büyüktür diyor. Yani arkadaşlar 1'in sağında gx fonksiyonu fx fonksiyonu üstünde olacak. Yani sağ tarafta diyoruz gx yukarıda, fx aşağıda. Şöyle yazalım isterseniz. Gx yukarıda, fx aşağıda. Hepsinde aynısını yazalım. Şimdi birinci öncüle bakıyorum. A küçüktür B demiş. Burada arkadaşlar y ekseni kestiği noktaları inceleyerek bunu bulabiliriz. Hemen f0'a ve g0'a bakmak istiyorum. F0'a baktığımda arkadaşlar a üzeri 0 orada 1 geliyor. Yani b eşit oluyor. G0'a baktığımda arkadaşlar b üzeri 0 1 oluyor. 1 çarpı a'dan o da a geliyor. Şimdi f0 b g0 a. Hemen fx fonksiyonu takip ederseniz arkadaşlar şurası b oluyor. Şurası a oluyor. Diğerinde arkadaşlar fx'i takip ettiğinizde fx'in evet y ekseni kestiği nokta b, gx'in y'yi kestiği nokta a. Aynı şekilde diğerinde arkadaşlar fx'i takip ettiğinizde b yukarıda, gx takip ettiğinizde a da aşağıda olduğunu görüyoruz. Yani b a'dan büyük oluyor arkadaşlar. Şimdi eksi sonsuzla sıfır aralığında yani sol tarafta gx fx'ten küçüktür diyor. Şimdi grafikleri incelediğimizde arkadaşlar sağ tarafta gx fx'ten büyük ama ters tarafa baktığımız zaman yani grafiği takip ettiğimizde arkadaşlar gx aşağıda kalıyor, fx yukarıda kalıyor. Aynı şekilde grafikleri takip edersek fx yukarıda, gx aşağıda, sıfırın solunda bakın bunlar. Yine aynı şekilde fx yukarıda, gx aşağıda. Yani arkadaşlar ikinci öncülün de doğru olduğunu buradan görebiliyoruz. Üçüncü öncüle baktığımızda f ve g artan fonksiyonlardır diyor. Ancak biz burada aslında x'in artan olduğu durumu da inceledik. Biri artan biri azalan olduğu durumu da inceledik. X'in azalan olduğu durumu da inceledik arkadaşlar. Yani burada demek ki üçü de olabiliyor demektir. Kesinlikle doğru olan o zaman yani biz burada bunun kesin doğru olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü üçü de olabiliyor. O yüzden arkadaşlar kesin doğru olabilecek dediklerimiz 1 ve 2'dir. Cevabımız buradan Ceyhan gelir arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi de logaritma fonksiyonuna geçelim. Logaritma fonksiyonu arkadaşlar günlük hayatta karşılaşılan birçok durumun çözümünde kullanılıyor. Mesela arkadaşlar fosil yaşlarının tayini, bir bilgisayar işlemcisinin transistör sayısını bulma, pH değerinin hesaplanması, ses şiddetinin ölçümü, deprem şiddetinin ölçümü, bazı maddelerin soğuma sürelerinin hesaplanması gibi birçok alanda arkadaşlar logaritma fonksiyonu kullanılır. Evet arkadaşlar, üstel fonksiyon birebir ve örten bir fonksiyon olduğundan dolayı arkadaşlar bu fonksiyon tersi vardır ve bu fonksiyon tersi arkadaşlar logaritma fonksiyonudur. Şimdi fx eşittir a üzeri x fonksiyonunda fx yerine y yazarak arkadaşlar x'i yalnız bıraktığımızda bu fonksiyonun tersini bulmuş olacağız. X'i yalnız bırakmak için de arkadaşlar logaritma fonksiyonunu kullanıyoruz ve x eşittir logaritma a tabanında y oluyor. Burada arkadaşlar üstel fonksiyon tabanıyla logaritma fonksiyonu tabanının aynı olduğuna dikkat edin. Bu ifadeyi düzenlediğimizde fx eşittir logaritma a tabanında x ifadesi ortaya çıkar. Şimdi bu iki ifade arkadaşlar, yani y eşittir a üzeri x ifadesi ile y eşittir logaritma a tabanında x ifadesi birbirinin tersi olduklarından dolayı ters fonksiyonları hatırlarsanız ne demiştik arkadaşlar? Y eşittir x doğrusuna göre ters fonksiyonların grafikleri ne oluyordu arkadaşlar? Simetrik iki fonksiyon oluyordu. Şimdi a birden büyük olduğunda üstel fonksiyon artandı. Aynı şekilde logaritma fonksiyonu da artan bir fonksiyon olacak. Burada arkadaşlar üstel fonksiyon grafiğini hatırlayın. Şu şekilde artan bir fonksiyon oluyor. Y eşittir x doğrusuna göre bunun simetrini aldığımızda arkadaşlar logaritma a tabanında x'in grafiğini çizmiş oluyoruz. Bakın burada kırmızıyla çizdim. Yine aynı şekilde arkadaşlar eğer tabanımız 0 ile 1 arasında ise o zaman üstel fonksiyonumuz azalan bir fonksiyon olmuyor muydu? Azalan fonksiyonun grafiği bakın burada zaten çizilmiş. Ben de şöyle maviyle göstereyim. Bunu arkadaşlar y eşittir x doğrusuna göre simetrini aldığımızda o da arkadaşlar logaritma a tabanında x'in grafiği olacak. Yani burada üstel fonksiyon azalıyor. Taban 0 ile 1 arasında olduğu için. Yine arkadaşlar logaritma fonksiyonunda da taban 0 ile 1 arasında olduğunda o da ne olacak? Azalan bir fonksiyon olacak. Ve y eşittir x doğrusuna göre üstel fonksiyonun simetri olacak. Evet arkadaşlar, logaritmanın tanımını kullanarak logaritmik biçiminde veya üstel biçimde verilen ifadeler arkadaşlar birbirine dönüştürülebilir. Zaten arkadaşlar bu dönüşümü yapamıyorsak logaritma sorularını çözmemiz zor. Şimdi Logaritmik biçimde verilen bir ifade arkadaşlar. Burada bakın gösterilmiş. Logaritma a tabanında x ifadesi arkadaşlar y'ye eşit. Ben burada x'i yalnız bırakmak istiyorsam arkadaşlar x eşittir a üzeri y olacak. Ya da tersten düşünebiliriz. A üzeri arkadaşlar y x'e eşitse y'yi yalnız bırakmak istiyorsanız o da logaritma a tabanında x olacak. Dikkat ederseniz logaritmanın tabanı ile arkadaşlar üstel fonksiyon tabanı aynı. İsterseniz bunu şöyle yazayım arkadaşlar. Logaritma a tabanında x arkadaşlar y'ye eşit olsun. Eğer siz burada x'i yalnız bırakmak istiyorsanız x eşittir diyeceksiniz. Buradaki arkadaşlar taban üstel fonksiyonun tabanı olacak. Yani a üzerine arkadaşlar y'yi alacak ve x eşittir a üzeri y'ye eşit olacak. Veya tersten düşünelim. A üzeri x arkadaşlar y'ye eşitse yani üstel fonksiyonu görüyorsunuz ve siz burada x'i yalnız bırakmak istiyorsunuz. O zaman arkadaşlar logaritma fonksiyonuna geçeceksiniz. Yani üstel fonksiyon tersi logaritma fonksiyonu ve x eşittir arkadaşlar logaritma a tabanında y'ye eşit olacak. Bunları arkadaşlar mutlaka ve mutlaka bilmemiz gerekiyor. Şimdi bakın burada logaritmik biçimde verilmiş. Bunlar üstel biçimde bizden isteniyor. Hemen bakalım. 10.000 arkadaşlar neye eşit olacak? Bakın eşittir diyorum. Logaritmanın tabanı 10 değil mi? 10 üzerine neyi alacak? 4'ü alacak ve bu ifade 10 üzeri 4'e eşit olacak. Zaten 10 üzeri 4'ün 10.000'e eşit olduğunu zaten biliyorsunuz. Yine aynı şekilde arkadaşlar logaritmik biçimde verilen ifadeyi üstel biçimde yazalım. Mesela 32 neye eşit olacak arkadaşlar? Evet 2 ne yapacak? 5'i üzerine alacak. 2 üzeri 5'e eşit olacak. Ve aynı şekilde 1 bölü 81 arkadaşlar neye eşit olacak? 3 eksi 4'ü üzerine alacak. 3 üzeri eksi 4'e. Ve arkadaşlar altta da x neye eşit olacak? Evet 7 üzerine neyi alacak? K'yı alacak. 7 üzeri K'ya eşit olacak. Evet arkadaşlar şimdi de üstel biçimde verilen ifadeyi logaritmik biçimde yazalım. Yani arkadaşlar şu üstleri yalnız bırakmaya çalışacağız. 4 eşittir diyorum. Burada üstel biçimin tabanı arkadaşlar 5. Logaritmik biçimin tabanı da 5 olacak. Logaritma 5 tabanı arkadaşlar 625'e eşit olur. Şimdi bu ifade biliyorsunuz 64 üzeri 1 bölü 2 demektir. O zaman 1 bölü 2 eşittir diyorum arkadaşlar. Logaritma tabanımız 64 oluyor. 64 tabanında 8 diyoruz. Alttakinde eksi 2 eşittir arkadaşlar. Logaritma 7 tabanında 1 bölü 49. Alttakinde 0 eşittir logaritma 6 tabanında 1.
Alttakinin arkadaşlar 125 üzeri bu ifade ne eşit? 1 bölü 3'e. O zaman 1 bölü 3 eşittir logaritma 125 tabanında arkadaşlar 5'e. Alttakinde de 1 eşittir arkadaşlar logaritma 5 tabanında 5'e eşit oluyor. Aslında arkadaşlar burada bazı özellikleri görmüş oluyoruz. Bu özellikleri arkadaşlar daha sonraki videolarda zaten anlatacağız. Örneğin mesela birkaç özellikten bahsedebiliriz. Burada arkadaşlar bakın logaritma 5 tabanında 5. Yani logaritma a tabanında a arkadaşlar her zaman 1'e eşit olacak. Ve arkadaşlar 1'in herhangi bir tabandaki logaritması mesela 0'a eşit olacak. Şöyle a tabanında 1, 0 gibi. Bunun gibi özellikleri arkadaşlar sonraki videolarda anlatacağız zaten. Evet arkadaşlar, 2 üzeri x eşittir 5 olduğuna göre x'i bulunuz demiş. Yani arkadaşlar ne yapacağız? Biz burada x'i yalnız bırakacağız. X ne eşit olacak arkadaşlar? Logaritma, bakın tabanımız 2 ya burada. Logaritma tabanı 2 olacak. Logaritma 2 tabanında 5'e eşit olacak. Alttakine baktığımız zaman arkadaşlar burada x eksi 1'i yalnız bırakabilirsiniz. Nasıl yalnız bırakacaksınız? X eksi 1 eşittir diyeceksiniz. Logaritma 3 tabanında 11 diyorsunuz. Ve eksi 1'i karşıya gönderdiğinizde x eşittir 1 artı logaritma 3 tabanında 11 diyebilirsiniz. Ve arkadaşlar önce 3 üzeri x'i yalnız bırakıp sonra x'i yalnız bırakabilirsiniz. Onu da yapalım isterseniz. Bu ifade 3 üzeri x bölü 3 eşittir 11'dir. Ve burada içler dışlar çarpımı yaptığımızda 3 üzeri x arkadaşlar 33'e eşit olur. Ve buradan x eşittir arkadaşlar logaritma 3 tabanında 33 olacaktır. Bu iki ifade arkadaşlar birbirine eşittir. Bunların eşitliğini tabi gösterebilmem için bazı özellikleri de bilmemiz gerekiyor. Ama siz şimdilik bunların eşit olduğunu arkadaşlar bilin. Daha sonra bunların eşitliğini de zaten göstereceğiz özellikleri gördükten sonra. Evet arkadaşlar, soruda logaritma 4 tabanında 2x eksi 1 eşittir 3 olarak verilmiş. X bizden isteniyor. Şimdi arkadaşlar önce 2x eksi 1'i yalnız bırakalım. Nasıl yalnız bırakıyorduk? 2x eksi 1 eşittir arkadaşlar. 4 ne yapıyor? Üzerine 3'ü alıyor. 4 üzeri 3 yani arkadaşlar 64'e eşit oluyor. 2x buradan arkadaşlar 65 oluyor. X de 65 bölü 2 geliyor. Evet arkadaşlar, soruda fx eşittir logaritma 3 tabanında x artı 1 fonksiyonun ters fonksiyonunu bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar bir fonksiyon tersini bulmak için o fonksiyonda yapmamız gereken neydi hatırlarsak? X'i yalnız bırakmak. Biz burada arkadaşlar x'i yalnız bıraktığımızda fonksiyon tersini de bulmuş oluruz.
Hemen fx yerine y yazalım. Y eşittir logaritma 3 tabanında x artı 1 oluyor. Ve burada arkadaşlar x artı 1'i çekelim. X artı 1 neye eşit olacak arkadaşlar? 3 üzeri y'ye. Bir de karşıya gönderdiğimizde 3 üzeri y eksi 1 olur ve x yalnız kalmış olur. Burada arkadaşlar y ile x'i yer değiştirdiğinizde y eşittir 3 üzeri x eksi 1. O fonksiyon neydir? Tersidir. Bunu da şöyle ifade edebiliriz. Fonksiyon tersi arkadaşlar 3 üzeri x eksi 1'dir. Evet arkadaşlar, fonksiyonun ters fonksiyonu bulunuz demiş. Ne yapacaktık arkadaşlar? X'i yalnız bırakacaktık. Hemen x'i yalnız bırakalım ve fonksiyonun tersini bulalım arkadaşlar. Fx yerine y yazıyorum. 2 üzeri x artı 3 artı 5'e eşit ve 5'i karşıya gönderdiğimizde y eksi 5 2 üzeri x artı 3 olur. Şimdi arkadaşlar x artı 3'ü orada yalnız bırakalım. X artı 3 neye eşit? Logaritma 2 tabanında y eksi 5'e. 3'ü de karşıya gönderdiğimizde x'i yalnız bırakmış oluruz arkadaşlar. Ve burada fonksiyon tersi hazır aslında. Yapmamız gereken y ile x'i yer değiştirmek. Yer değiştirdiğimizde eksi 3 artı logaritma 2 tabanında x eksi 5 olur arkadaşlar fonksiyonun tersi. Şöyle düzenli bir şekilde yazalım. Ve arkadaşlar şunu da yapabilirdiniz. Mesela burada önce 2 üzeri x'i yalnız bırakıp daha sonra x'i yalnız bırakabilirdiniz. Yani arkadaşlar y eksi 5 eşittir 2 üzeri x çarpı 2 üzeri 3 yani 8. Her iki tarafı 8'e böldüğümüzde y eksi 5 bölü 8 2 üzeri x'e eşit olur. Ve burada arkadaşlar x'i yalnız bıraktığımızda x eşittir logaritma 2 tabanında y eksi 5 bölü 8 olur. Yani fonksiyonun tersi arkadaşlar logaritma 2 tabanında x eksi 5 bölü 8'dir. Şimdi arkadaşlar burada sanki farklıymış gibi duruyor. Değil arkadaşlar. Bunlar aynı. Bunların aynı olduğunu ne zaman gösterecektik hatırlarsanız logaritma fonksiyon özelliklerini öğrendikten sonra. Siz sadece şu anda bunların aynı olduğunu bilin arkadaşlar, yeterli. Burada neye dikkat etmemiz lazım? Bir de arkadaşlar üstel fonksiyonun tersinin logaritma fonksiyonu olduğunu, logaritmanın tersinde üstel fonksiyon geldiğini görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, soruda fonksiyon ters fonksiyonu bulunuz demiş. Bulalım hemen. Yapmamız gereken nedir arkadaşlar? X'i yalnız bırakmak. Hemen fx yerine y yazalım. Y eşittir arkadaşlar 3 eksi logaritma 2 tabanında x artı 1. Burada önce arkadaşlar logaritma fonksiyonu yalnız bırakacağız. Yani logaritma 2 tabanında x artı 1'i sola alıyorum. İfade ne eşit oluyor? 3 eksi y'ye. Sonra x artı 1'i yalnız bırakıyorum. X artı 1 arkadaşlar 2 üzeri 3 eksi y oluyor. Bir de karşıya gönderdiğimizde 2 üzeri 3 eksi y eksi 1 oluyor. Y ile x'i yer değiştirdiğimizde arkadaşlar fonksiyon tersi de ortaya çıkmış oluyor. Şöyle düzenli bir şekilde yazalım. Fonksiyon tersi arkadaşlar 2 üzeri 3 eksi x eksi 1'dir. Dikkat ederseniz logaritma fonksiyonu tersine çıktı burada. Üstel fonksiyon çıkıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, soruda x bizden isteniyor. Yani aslında önceki sorularda hiçbir farkı yok. Önceki sorularda x'i nasıl yalnız bırakıyorsak burada da aynı şekilde arkadaşlar x'i yalnız bırakacağız ve onu bulmuş olacağız arkadaşlar. Önce şu ifadeye a diyelim. Hani fazla karışık gözükmesin. Logaritma 4 tabanında a arkadaşlar neye eşit? 1 bölü 2'ye. Ben burada a'nın ne olduğunu bulayım. A neye eşit arkadaşlar? Hemen 4 üzeri 1 bölü 2 diyorsunuz. Yani kök 4, oradan da a'nın 2 olduğunu arkadaşlar görebilirsiniz. Hemen oraya 2 yazalım. O zaman arkadaşlar logaritma 3 tabanında kök içinde 2x artı 1 a'ya eşitti. Yani a'da nedir? 2. O zaman bu ifade arkadaşlar 2'ye eşit olur. Ve buradan arkadaşlar kök içinde 2x artı 1'i yalnız bırakalım. Ne diyeceğiz? 3 üzeri 2 diyeceğiz. Yani arkadaşlar 9 diyeceğiz. Ve buradan her iki tarafın karesini alacağız ve bu kökten kurtulacağız. Yani 2x artı 1 o zaman arkadaşlar 9'un karesine, o da ne olacaktır? 81'e eşit olacaktır. Ve buradan arkadaşlar x de 80 bölü 2'den 40 gelecektir.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.